Yardım gelmedi ve bunu yasal zorluklar takip etti. Sonuç olarak aile bin yedi yüz seksenlerin ortalarından sonlarına doğru yoksullukla karşı karşıya kaldı ve bin yedi yüz seksen dokuzda patlak veren devrimi öncelikle bir nimet olarak gördü çünkü borçlarının basitçe iptal edilmesi veya affedilmesiyle sonuçlanabilirdi. bin yedi yüz seksen beşte Dut fiyaskosunun yaşanacağını anlayan Napolyon, sonbaharın sonlarında Lyon ve Marsilya'nın ortasında Rhône kıyısındaki Valence kasabasında Régiment de la Fer'deki görevine başladı. Dikkat çekici bir şekilde on altı yaşına yeni basmış olan genç subayın buradaki yaşamı ailesinin maddi durumu nedeniyle oldukça sadeydi. Valence'deki odasında sadece bir yatak, bir koltuk ve bir masa vardı. Bu arada tasarruflu olduğu zamanlarda yerel kafe ve restoranların iyi niyetini zorladığı biliniyordu. Yine de bu yokluk yıllarında kendisine cömert davrananlara ilerleyen zamanlarda zenginleştiğinde fazlasıyla karşılık verdi. Fransa, bin yedi yüz seksenlerin ortalarında savaşta olmadığı ya da bir çatışmaya hazırlanmadığı için Valence'da geçirdiği zaman çoğunlukla eğitiminin devamı niteliğindeydi. Okuma materyalleri arasında Niccolo Machiavelli'nin Floransa üzerine tarihi yazıları vardı. Birçok Avrupa ülkesinin tarihi, Voltaire ve Rousseau'nun aydınlanma dönemi eserleri ve Napolyon'un muhtemelen Caroline de Colombier adında kur yaptığı genç bir kadını kazanmak için kullandığı on yedinci yüzyıl tiyatro yazarı Jean Racine'in bazı yazıları. Başka bir yerde o zamanki yazıları Fransız toplumuna telkin edilmesine ve ülkenin ordusunda görevli bir subay olarak konumuna rağmen Korsika milliyetçiliği davasına olan tutkusundan hiçbir şey kaybetmediğini göstermektedir. Napolyon bin yedi yüz seksen altı yazının başlarında intihar üzerine başlıklı bir makale kaleme aldı. Bu iki sayfalık risale dünyadaki konumunu ve insanlığın düşmüş doğasını değerlendiriyordu. Bunun arasına Korsika kimliğinin bozulmuş doğası hakkındaki ıstırabı da serpiştirilmişti. Burada yazdıklarının çoğu kaderci romantik bir çizgiye atfedilebilir. Bu da kısmen çocukluğundan beri Jean-Jacques Rousseau'nun yazılarını okumasından kaynaklanıyordu. Ancak kuşkusuz burada depresif ve ıstıraplı bir genç adam hissi de var. İçinde bulunduğu durumdan dolayı kendini ezilmiş ve Valence'dan soyutlanmış hisseden biri. Bir yıl sonra Paris'teydi.
Başkentin mahkemelerinde ailesinin süregelen yasal ve mali zorluklarıyla mücadele ederken, bekaretini şehrin merkezinde tanıştığı ve o gece Palais Royal'in bahçelerinde birlikte yürüdüğü bir fahişeye kaptırmış gibi görünüyor. Napolyon'un bu olayla ilgili yazdıkları o kadar muğlaktır ki bazıları Napolyon'un ilk cinsel ilişkisini bin yedi yüz doksanların ortalarına kadar yaşamadığını düşünmektedir. Ancak bu pek olası görünmemektedir. bin yedi yüz seksen altı sonbaharında Napolyon, bin yedi yüz yetmiş dokuz başlarında çocukken anavatanını terk ettiğinden beri ilk kez Korsika'ya döndü. İnanılmaz bir şekilde. Bu en küçük üç kardeşi Pauline, Caroline ve Jerome ile ilk karşılaşmasıydı. Napolyon büyük olasılıkla sahte tıbbi raporlarla bir yıl izin alabildiği için bu kız kardeşler ve bir erkek kardeşiyle ilk buluşması ve diğer kardeşleriyle yeniden tanışması uzun sürecekti. Korsika'da geçirdiği bu uzun süre boyunca uğraşması gereken pek çok mesele vardı. En önemlisi de ailesinin sürekli sıkıntı içinde olan mali durumuydu. Bu ziyaret aynı zamanda Korsika milliyetçiliğine olan inancını yeniden canlandırdı ve Akdeniz adasında geçirdiği bir yıl boyunca Korsika'nın tarihi ve siyaseti üzerine Histoire de la Corse ya da Korsika Tarihi adını verdiği kapsamlı bir eser yazmaya başladı. Böyle bir eser yazmaya on beş yaşından beri hazırlanıyordu. Babasından ünlü İskoç biyografi ve günlük yazarı Samuel Boswell'in, İskoçların yıllar önce Napolyon'un anavatanına yaptığı yolculuğu anlatan ve bin yedi yüz altmış sekizde yayımlanan An Account of Corsica adlı seyahatnamesinin bir kopyasını kendisine göndermesini istemişti. Napolyon bin yedi yüz seksen altıdan itibaren önerilen eserin bazı bölümlerinin taslaklarını hazırlamaya başladı. Korsika'daki Fransız yönetimine şiddetle karşı çıktığı bu eserde, anavatanının insanlarının Fransız işgali altına girdikten sonra hayvanlardan daha aşağılık hale geldiğini iddia ediyordu. Bu arada bazı yurttaşlarından zalimin elini titreyerek öptükleri şeklinde aşağılayıcı bir şekilde söz ediyordu. Fransa'ya döndüğünde Napolyon sonunda tekrar ülkenin doğusuna, bu kez Burgonya bölgesindeki Dijon yakınlarındaki Auxonne kasabasında bir topçu okuluna atandı. Bu dönem boyunca tutumlu yaşamaya devam etti ve maaşından yaptığı tasarrufları Korsika'daki annesine ve ailesine gönderdi. Ayrıca özellikle klasik edebiyat olmak üzere doymak bilmez bir şekilde okudu. Antik Yunan ve Roma tarihinin Napolyon üzerindeki etkisini küçümsemek zordur.
Eğitim müfredatı, on beşinci ve yirminci yüzyıllar arasındaki dönemin büyük bir bölümünde Roma Cumhuriyeti'nin en kapsamlı tarihinin yazarı Livy gibi Yunan ve Roma tarihçilerine çok daha fazla odaklanmıştır. Julius Caesar, Caesar Augustus ve diğerlerinin büyük Romalı biyografi yazarı Suetonius ve en büyük Yunan ve Roma hükümdarları ve askeri komutanlarının hayatları Orta Çağ boyunca neredeyse hiç bozulmadan hayatta kalan Plutark. Büyük İskender'in milattan önce üçüncü yüzyılda Alpler üzerinden Roma'ya karşı yürüyen Kartacalı General Hannibal'ın ve Julius Caesar'ın hikayeleri ona ilham verdi ve daha sonra bilinçli bir şekilde kendini onların kahramanlıklarını örnek aldı. Bunun ötesinde Auxonne'da topçu komutanı olarak yeteneklerini geliştirmeye devam etti. bin yedi yüz seksen dokuz baharında aç köylülerin iki tahıl tüccarını öldürdüğü bir isyanı bastırmak üzere Auxonne'dan Sur kasabasına gönderildiğinde ilk küçük askeri harekatına tanık oldu. Napolyon, Fransız siyasi tarihinin en önemli olayının patlak vermesinden önceki yılları böyle mi geçirdi? Napolyon bin yedi yüz seksenlerin ikinci yarısında çeşitli askeri görev yerlerinde topçu savaşı üzerine çalışmalarını sürdürürken Fransa bin yedi yüz seksen dokuz ilkbaharında Seus'taki isyanın semptomatik olduğu ekonomik ve sosyal bir krize sürükleniyordu. Louis bin yedi yüz yetmiş dörtte tahta çıktığında Fransa'nın devlet maliyesi zaten istikrarsız bir durumdaydı. Birçok açıdan bu, on dördüncü Louis ve on altıncı Louis'nin giriştiği çok sayıda ve masraflı savaşın yarattığı uzun vadeli bir sorundu. Bunların çoğu İngiltere ya da Hollanda Cumhuriyeti'ne karşı yapılmıştı. Bu iki ulus, proto-endüstriyel ilerlemeleri ve son derece gelişmiş ekonomik ve ticari sistemleri sayesinde bu tür girişimleri finanse edebilmişti. Fransa'nın iç ekonomisi buna kıyasla geri kalmıştı ve devlet Versailles'daki gösterişli sarayı ayakta tutmak için çok fazla para harcıyordu. bin yedi yüz seksenlere gelindiğinde devlet maliyesi krize girmişti. Jacques Necker gibi birbirini izleyen maliye bakanları da durumu kontrol edemiyordu. Vergiler arttıkça hem soylular hem de sıradan halk durumdan giderek daha fazla hoşnutsuzluk duymaya başladı. İzlanda'daki Laki Yanardağı'nın bin yedi yüz seksen üç ve bin yedi yüz seksen dört yıllarında patlaması, Avrupa genelinde kötü hasatların tetiklenmesine neden olan aşırı hava olaylarına yol açtığında bu durum daha da kötüleşti. Gıda fiyatlarının yükselmesi ve kıtlığın Fransa'nın büyük bölümünü etkisi altına almasıyla Versailles'daki Kraliyet Sarayı'nın beceriksizliğine karşı halkın duyarlılığı yeni boyutlara ulaştı.